Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bugün toplam 3 tane video attım. Yani doyarsınız, doya doya izleyin. Ben sizi eğlendiriyorum. Siz de bana şey yapabilirsiniz. Lollipop gibi. Oo güzel. 1800 şeyim var bu arada. Bir skin alalım. Ben de birinin skin'i yoktu. Birinin alalım. Bir YouTuber. Bastım. Ve yeni artık Uğur böceği bir oldu. Bir nereden? Onun bir yok lan. Arkadaşlar nerede bir? Bir göremiyorum. Heh. Oha. Bir dünya var. Bir de bunun şeyi var. Rozeti. Bu. Okey. Paralıymış. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız derseniz görev yapacağım. Az 5 oynayalım. Ya da kupa kasayım ben ya. Görevi boş verin. Neyle oynasam? Şununla oynayalım. Uy. Bu bitti zaten, yapmıştım. Şöyle şöyle. Bu arada benim kulübüme de gelebilirsiniz. Adı Arka Mahalle. 30'da 30 ben bir yatayım. Hileci. En düşük hileci. Neyse. Yani siz, ben bir tane kulüp D1 diye bir kulüp var. Zengin diye birisi varsa o benim yan hesabım. 3000 mi? Öyle bir kupalarda. Hemen madem bir videomuz, çok yoruldum ben. Ben charge dönemine gitmiştim chat ondan. Bayağı yoruldum. Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız bir 5000 like, 5000 like diyorum yani, ne 5000'i? Kafam karıştı, 5000 diyorum. 2 like atarsınız videosu gelecek yarın direkt. Çünkü bugün artık atamam. 3 tane video attım yani doyum. Bir de video atmak zor chat. Gel lan. Easy. Benle oynayabilirsiniz. Kupa falan kasabilirsiniz. 20k yapabilirim bu hesabı. Ama oo.
Oo. Oo. Daha sonra easy man. Bir toplamam lazım. Şöyle. 17. Vallahi beni hiç kimse şu anda yenemez. İnanılmaz güçlüyüm. Neredesin lan? Çık lan ortaya. Vallahi öldürürüm bak. <laughs> Oğlum yazık lan. Tek atacağım çocuğu. Hoppa. Bitti. Çok kolaydı. Şöyle. Böyle hızlı hızlı kupamızı kasacağız. Bu arada yeni kamera alıyorum. Kamera aldıktan sonra artık suratımı göreceksiniz. Aga be, hazır değilim bu arada. Öl lan. Oha. Öldü. Burada bir yürüyük. Şunu alalım. Hadi be. Hızlı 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 şu yükü de alalım. Oo. Ben ölüyorum. Oo, oo, oo. Hadi öldü. O da öldü. Adam beleş birinci oldu lan. Harbi beleş oldu. 17. Güzel. Şu anda 19 bin bir gün. Kupa ligin bitmesine bir gün kaldı. Pas mı bitiyor bir? Aha. Madem biz bir şu 500'leri yükseltelim chat şunları falan. Yine 733'e düşmüş ya. Acı bunlar çok düşüyor. Neyse ya, zaten skin'in çok da ihtiyacım yok. Ben BS oynamadığımdan sizin için oynuyorum ben. Chat. Oo, Spike. Oğlum benden hiç Spike çıkmadı bu arada. Şu hesaba bir tane Spike çıkmasını isterim. Spike dedim ama Spike benim önümde durdu. Spike. Öldün kardeşim. Ben varım oğlum yanında. Beni yenemezsin.
Şöyle bir. Şöyle iki. O kutu kırıldı. Şu kutu kırıldı. Şu. Sandy. Sandy. Sandy alır beni. Frank aldı. Ama nasıl aldı lan o? Bu arada çok kötü oynadım. Oh. Video çekmek çok zor bu arada, video çekmek. Bir de telefondan çekiyorsunuz. Aşırı zor. Zaten bilgisayara geçeceğim. <coughs> Abi ben bunu alırım. Muhittin dayı. Hoppa. O öldü. Ortayı topla topla topla. Easy. Easy. Aldık. Son kişi kim lan? Son kişi kimsin oğlum? Ha? Sen beni mi yenebileceksin? Gel. Kimsin? Poco. Oha atamadım. Oha ölüyorum. Ölüyorum. Adam saldı bence. Alırdı. Canı yükseltip yapabilirdi. Bu arada görev bitti. İki pas mı? Ha, bir pas. Oo, Leon'a vermek istiyorum. Neyse, Leon verelim. Amber var. Amber. Amber da yok arkadaşlar bende. Bende şu anda kaç karakter var bende? Ay efsanem var işte. Bende şu anda kaç kombossu güzelmiş. Ben bunu hiç denemedim. Mandy. 1, 2, 3, 4, 5 tane efsanem yok. 7 efsaneden 2 tanesi var sadece. En yüksek kupa şu anda 38. Yani bu kupa. Şunu değiştirelim ben ya. Farklı şey yok mu? Hank. Hank kim lan? Hank. Yeni karakter Hank mı? Bakayım Hank. Hank diye karakter yok bu arada. Abi Hank ne lan? Chat. Bana bir öğretebilir misiniz? Hank diye yeni karakter mi geliyor? Neyse. Dur ben bir şuradan bir skin alayım. Dual şeyim. Şuradan. Aynen.
Hangisini alayım? Bu. Şu da, bu da var. Bu da var. Bu güzel. Bu ne? Gitmiş. Bu. Bu da güzel ya. Bu. Bence hepsi güzel de ben bir şu. Bu da güzel. Ben bunu alayım. Nerede lan? Boku yedik. Yok. Harbi yok. Satın alım o kadar. Paramı geri ver. Paramı. 72. O nerede? Satın aldığım şeyin. Abi yok. Ver. Hangisini aldın lan? Vallahi yok. Vallahi yok. Baksana yok. Göremiyorum. Heh, burada. Uy. Ben artık. Aa, benim arkadaş kayyacıktı. Bunlar. Oğlum bu ne ya? Oha. 29 28K olacak. Bir elde atalım. Oh, çok yoruldum oğlum. Bugün toplam 3 tane video attım lan. Oğlum ben neyim lan? Ben Terminator'ım oğlum. Arkadaşlar dediğim gibi 5 like atarsanız sevinirim. Bir de 10 abone olalım artık. Kaç tane video çekiyorum? 1 aboneyim ya. Ölmesi lazım. Öldü. Tamam kanka, zaten salladım da. Şöyle bas. Kaç tane skinim var? Şu maç bittikten sonra zaten videoyu artık kapatayım. O zaman da sayarım kaç tane. Bayağı var ama ya. 25 tane falan vardır. 23 bilmiyorum. Oha, herkes ölüyor. Adamın adı Pipi bu arada. <laughs> Ben bunu videoya koymam. Neyse, doğru değil. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Öldüm. İyi lan yine. 100 kupa yaptık. Neyse. Kaç tane skinim var? Tamam.
1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane var şu an. 9 9 10 11 12 13 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22 23 23 24 24 tane skinim var. 24. İyi ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma like atmayı unutmayın. Yani videonun sonuna kadar izleyin ya da abone olun. Görüşürüz. Bye.